Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarımızda RAM'imizi nasıl optimize edebiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Tarayıcımızı açalım arkadaşlar ve buraya RAM Idle yazıyorum. Ve ilk çıkan linki tıklıyorum arkadaşlar. Buradan aşağı iniyorum ve klasörü aç diyorum arkadaşlar buradan. Ve masa üstüne çıkartıyorum. Ve böyle bir program karşımıza gelmiş oluyor. Ben yönetici olarak çalıştırıyorum arkadaşlar. Next diyorum, next diyorum, tekrar next diyorum ve kuruluma başlıyorum. Aç diyorum. Ve buradan arkadaşlar istediğimiz gibi RAM'imizi optimize edebiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim RAM'im bu şekilde 8 GB. Ben bunu çok arttırmayacağım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu ayarı yaparken dikkatli olun. Ben bu videoyu arkadaşlar sizlere göstermek için çekiyorum. Evet. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.